Cinler, periler, kış kış geldi. Anksiyetem artmaya başladı. Sağa sola gidiyorum. Ödüm kopuyor. Şu an korkuyorum. Korkuyorum. Ani. Ani. Aaaa! Ananı avradını. Ulan bunu baştan niye söylemiyorsunuz? Ulan bunu baştan niye söylemiyorsunuz? Ödüm koptu. Arkadaşlar küfür ettiğim yerleri kesmek zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok yani. Size küfürler duymayın arkadaşlar. Küfür iyi bir şey değildir. Küfür etmeyin ama ben çok korktum. Herkese merhaba arkadaşlar. Porsuk Oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün ne ödüğü belirsiz bir oyuna girdim. Bakalım başımıza ne gelecek. Büyük ihtimal. Aa, beni bıraksana kardeşim. Ben bırakmak istemiyorum. Ben oyun oynamak istiyorum. Hayır, oyun oynamak istiyorum. Balsız porsuk, porsuk oyunda. Hayır. Bıraksana kardeşim. Benim annem babam yok mu? Onlar karışmıyor. Sen niye karışıyorsun? Ben oyun oynamak istiyorum. Aa, oyun oynamak istiyoruz. Ancak gidip de şey yapmamız lazım arkadaşlar. Gece geç saatte annem babam kızar yoksa gidip onları çaktırmadan kontrol edeceğiz. Sonra bilgisayarın başına gelip oynayacağız galiba. Ama ilk önce onları gidip kontrol etmem lazım. Uyuyup uyumadıklarını. Çaktırmadan kontrol edelim. Şuraya sessizce açalım. Kapı kapalı. Annem babam nerede benim ya? Aa, bu ne la? Ana, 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 run mı? Niye run oğlum? Burada başım bir şey mi gelecek ki? Niye run diyorsun? Niye koşacağım ben? Hadi diyeceksin ki koşma kardeşim. Banyoya girdiğin zaman koşulmaz. Yerler ıslak olur. Yanlışlıkla kayarsın. Dikkat etmek lazım. Cam şukuru, cam çıkarı. Hayır, satın almak istemiyorum kardeşim. Ben daha çocukum, param yok. Çikolata alacağım ben o parayla. Ana, anam babam buradaymış benim. Ne izliyorsunuz gençler? Selamünaleyküm. Anne, babi, babişko, babişko, babişko. Oyun oynayabilir miyim?
Hayır, oynayamazsın.
Niye oynamıyorum ya? Git yat uyu. Yarın dersin var. Ya babişko, babişko bizi vermiyor. Çaktırmadan oynayacağım işte. Bani, bani. Ne haber? Ne haber anne? Ne haber baba? Siz ne kadar suratsızsınız, hiç tepki vermiyorsunuz. Ben gidip oyun oynamaya gidiyorum. Tamam, baktık kardeşim. Çekledik anam babamı. Yeter. Kapıyı kapat. Oh. Oğlum benim ne biçim bir odam var böyle. 8 tane yatağım var. Benim kaç tane kardeşim var ki benim böyle yatağım var. Oğlum kaç tane bilgisayar, internet kafe gibi burası ya. İnternet kafe ya. Anne, baba, anne, anne, anne. <laughs> Ben oyun oynamak istiyorum. Baba, dedi, dedi, bitmedi. Yes, I just finished. No, ama ben oynamak istiyorum. Ya ben okula gitmek istemiyorum anne ya. Ne demek ya? Yalan söyledim anneme, dedim ki.
Dedi dedi. <laughs> Çaktırmadan oynayacağım. Çaktırmadan oynayacağım işte. Oo, bu ne lan? Oo, bunları götüremiyoruz mu bilgisayarın başına? Orada hapürdettirdik. Ulan hep kendiniz yiyorsunuz. Ne biçim anasınız babasınız kardeşim ya. Ben burada açım, bak bak bak, tipe sıfata bak hele. <laughs> Hadi gidelim bakalım odamıza. Ben başımıza ne gelecek acaba? Pidik hop pidik. Ana bir şeyler oldu lan. Ne oldu senin oyununda? Köyümüze mi saldırıyorlar? Anam anam ne oluyor lan? Anamı çağıracağım, anamı. Anamı. Korkuyorum. Anne baba, anne baba beni korkuttular. Yatağına ne silip oğlum? Cinler, periler kış kış geldi. Anksiyetem artmaya başladı. Sağa sola gidiyor. Ödüm kopuyor. Şu an korkuyorum. Korkuyorum. Anne. Anne. Aaaa! Ananı avradını. Ulan bunu baştan niye söylemiyorsunuz? Ulan bunu baştan niye söylemiyorsunuz? Ödüm koptu. Arkadaşlar küfür ettiğim yerleri kesmek zorunda kaldım. Yapacak bir şey yok yani. Size küfürler duymayın arkadaşlar. Küfür iyi bir şey değildir. Küfür etmeyin ama ben çok korktum ya. <laughs> Haberim de yoktu. Baştan da uyarmadılar. Anksiyetem artıyor. Bir. Korkuyorum. Benden uzak durun. Ben uyumak istiyorum. Uyumak istiyorum. Get out burada, git buradan. Yatağın altına saklanmak istiyorum. Jump to get out. Anksiyetem artıyor. Benim başıma ne gelecek kim bilir. Korkuyorum arkadaşlar, korkuyorum. Bir şeyler geliyor. Anam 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 anam. Bu ne lan? Oğlum bu ne ya? Bir şey geldi odama. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Annem miydi lan o? Yoksa cinler mi geldi yine? Uyuyacağım, uyuyacağım. Benden uzak durun. Kış kış cinler, kış kış. Kış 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 kış. Bana gelmeyin, uzaklara gidin. Kış kış cinler, kış kış. Hop biri hop biri hop biri. Kış kış çıkış kış kış. Ay, hayır hayır hayır.
Korkuyorum. Korkuyorum arkadaşlar, ödüm kopuyor. Ay korkuyorum arkadaşlar. Arkada ben istemiyorum. Arkada ne var bilmiyorum. Eyvah, odanın içinde bir şey var arkadaşlar. Odanın içinde. Allah'ım ödüm kopuyor. Çok korkuyorum arkadaşlar. Allah'ım. Allah'ım. Odada bir şey var. Elektrik gitti. Elektrik gitti Allah'ım. Allah'ım Allah'ım lütfen sen beni koru ya Rabbi. Sabah olsun lütfen. Anksiyetem %55 olmuş. <laughs> Arkadaşlar paranoyak olacağım. Eyvah. Lan ne oluyor oğlum? Odada bu kim? Bu kim? Babam mı lan bu benim? Lan o. Oğlum bu bir hortlak. Hortlak hoştu lan, git buradan. Allah. Oh. Allah'ım. Kalbim atıyor. Kalbim atıyor. Kalbim duracak neredeyse. Kalk. Kalk. Işığı mışığı açalım mı ne ya? Çocuk ölüyor. Vallahi billahi çocuk gidiyor. Çocuk gidiyor. Çocuk gidiyor. Vallahi çocuk gidiyor. Şuraya saklanayım bari ya. <laughs> Bir sefer korkmadım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Porsuk her daim sizler için oyunda olacak. Bu tarz korku oyunlarında bile beni korkutamayacaklar. Ben ne güzel okuluma gidecektim, oyunumu oynayacaktım. Beni korkuttular.
Bakalım bir sonraki videoda bizi ne gibi maceralar bekliyor. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.